Gelinliğin de hazırdı, mekan da hazırdı, her şey hazırdı. Ee, ve hadi Reyhan işte evlenecek, biz de şunları giyeceğiz, şöyle sürprizler yapacağız falan derken arkadaş grubun olarak sen bir anda e, bir telefon açtın ve ben bu iş bitti dedin.
Ay hatırlatma.
Şimdi, şimdi tabii ben de onu hala ekranlardan görüyorum. Evlendi, bir çocuk babası. Ee, an- anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. O dönem senin ne kadar üzgün olduğunu ben senin çok yakınlarından biri olarak yaşadım. Dolayısıyla da yani şimdi neden? Aslında dönülmeyecek bir yol değildi Reyhan.
Biraz inat ettim galiba.
Evet, inat ettin Reyhan. Peki pişman mısın? Doğru söyle.
Yani ya şimdi evlendi, tekrar boşandı, çocuk sahibi. O yüzden hiçbir şey söylemek istemiyorum ama arada bir aklıma geliyor tabii.
İçinde kaldı. Peki farz et geçmişe döndük. Tekrar o günler geldi. Biz gene Reyhan'ın evliliğiyle ilgili planlar yapıyoruz falan. Ee, ne yapardın? O kızdığın şeye hala kızar mıydın?
Kızabilirdim yine.
Kızar mıydın ya?
Ya kızabilirdim ama daha affedici olabilirdim.